Oh, helal ettin mi hakkını?
Sebahattin.
Efendim abi.
Ödesene borcunu piç.
Ödedim ya abi şimdi.
Yürü git lan. Kaç yıldır sallıyorsun it.
Abi cebine koydu, şuraya koydu.
Sen.
Pardon, bakar mısın? Beyefendi, Müslüm Bey ileri derecede Alzheimer.
Azar mı?
Nasıl desem, hafızası sadece on saniye.
on saniye mi? Ulan adam adını hatırlamıyor, benim borcumu hatırlıyor ya. Müslüm abi.
Sebahattin.
Benim abi. Burada burada. Ayakkabılar burada. Dişler burada.
Ödesene borcunu piç.
Al. Helal ettin mi? Helal ettin mi? Müs- Abi yeme diş yok zaten ya. Helal ettin mi hakkını? Olacak ama bu sefer.
Sebahattin.